Dedim başka da okumadıydım. Yine bir açık yüreğin düğününe nasip oldu. Şöyle okuyacağım ama bak herkes zamanını, mekanını, kimin ne olduğunu bilsin ona göre amin deyin şu arpalığın dereden çala doğru gitsin amin sesleriniz. Sayıları eksik noksan sayandan, topuklu ayakkabı ile merdivenden kayandan, atlı elbet hızlı gider yayandan, Kocasını çektiği yere götüren bayandan Allah korusun. Amin. Erkeklerin sesi az geliyor haberimiz olsun. Reisi çadırı olmayan obadan, yazın sıcakta terleten obadan, harmanda tığ savurmayan yabadan, çocuğuna terbiye vermeyen babadan Allah korusun. Amin. Her şeyden tatlı olan canımdan, Müslümanlık, Türklük fışkırır kanımdan şiir bitene kadar uzaklaşmayın yanımdan, ev anlamayan sosyete hanımdan Allah korusun. Amin. Anlattığını anlamayan Arif'ten, herkes nasibini almalı anlatılan tariften, o boysuz dağa çıkan şeriften, klibik diplomasıyla dolaşan heriften Allah korusun. Amin. Allah uzak etsin itaat etmeyen evlattan, İpredal, şirin için kayaları delen Ferhat'tan, Kur'an bahseder İncil, Zebur, Tevrat'tan, mantı kofte yapmasını bilmeyen avrattan Allah korusun! Ha şöyle... yanınca tütmeyen bacadan, tiyatroda havasız kalan mocadan, cemaate yapın deyip de kendi yapmayan hocadan, karısına kötülük yapan kocadan Allah korusun! Bir daha, Abi. yumurtanın içinde cinh olan sarıdan, danesi az olan darıdan, çiçeğe konup da bal vermeyen arıdan, kocasına itaat etmeyen karıdan Allah korusun. Abi. Taşkın akan derelerin selinden, zarar gelir zahmarının tipisinden, yelinden, ufak tefek kaza çıkar sakar adamın elinden, Kaynanasına dırdır eden gelinden Allah korusun. Hayır dua alın babadan anadan. Süt sağılır mı hiç alt aylık danadan? Yalamık olmuş su kaçıran vanadan, Keliniyle geçinmeyen kaynanadan Allah korusun. Mustafa'yım, Mustafa'yım toplanmış delikanlılar gençler. Gençler mutlu yuva kurmayı düşler. Haneniz mutlu, mutfağınız bereketli olsun çilekeçler. Allah cümlemizin oğluna kızına hayırlı eşler nasip etsin. Hayırlı eşler nasip etsin. Allah razı olsun. Allah hayırlı